Hazır mıyız? Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün özel bir konuğumuz var. Daha gelmedi. Şimdi gelecek. İlk önce <laughs> reklamları alıyoruz. Telif yemeyeceğiz ama. Net. Hazır mısınız? Gelsin o zaman.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Beni eskiden videolarımızı izleyenler hatırlar. Ben Mete.
Yıllar önce yaptığımız videolardaki arkadaşımız, canımız, dostumuz, canımız Mete'yi çağırdık.
Mehmet.
Bugün sizlerle birlikte bir duyuru gibi bir video çekmek istedik.
Car of The Road arkadaşlar. Car of The Road 2. Biraz gecikmeli gelse de videosu. Şimdi bugün size Mete ile beraber tanıtacağız. Yani ilk oyunumuz Car of the Road'dan bayağı bir değişikliği var.
Bayağı bir.
Kerem, oyunu açmadan önce istiyorsan benim şeyi aç. Sunumumu aç.
Tamam. Tarık, sen bana sunum falan atmıştın değil mi?
Ben hemen. Evet, atmıştım.
Biz de biraz Car of the Road'daki yeniliklerden bahsedelim.
Bekle, o zaman bahsedelim. O sırada Mete'yi bence bir şey yapalım.
Bas. Tamam.
Şimdi arkadaşlar, Mete eskiden bizim eş başkanlarımızdandı. Tabii sonra taşındı. Onunla görüşemedik falan. Şirket CPC videosunda dediğimiz gibi yeni bir seriye başlamıştık. Her videomuzda, yani tanıtım videolarında bir arkadaşımızı, yani bir konuk çağırıyorduk. İlk videoda arkadaşımız ve şirket analizcisi Kaan'ı çağırmıştık. Şimdi de eski eş başkanımız Mete'yi çağırıyoruz. Kim?
Evet Tarık Bey, şeyinizi buldum.
Mete'yi tekrardan getirmeyi düşünüyoruz bu arada. İşten ayrılan lan tasarımcımız, yani tasarım dediğimiz şey,
Hava 25'i de gösterelim mi?
havacılık 25 kalsın. O da bir sonraki videonun konusu.
Yani.
O da başka bir videonun konusu.
Evet.
Ve ama
Şimdi açıyorum.
Ben birazcık yeni geldiğim için yavaş yavaş öğrenmeye başladım ama anladığıma göre Tarık Bey sizin yeni bir oyun yapacaksınız.
Bayağı yaptık Tarık, yani Mete yani. Siz benim videolarımızı izliyor musun Mete bu arada?
Birkaç kere izledim son şeylerde.
Şirket CPC videosu zaten 33 dakika, kim dayanır?
Evet.
Abone katabiliriz aslında. Neyse bir dakika. Bu böyle bir oyun yapmaya çalışıyorsanız ben yardım edebilirim. Çünkü hem havacılıkla hem de oyun yapmada bilgim çok. Yani istediğinizi yardım edebilirim.
Tamam Kerem, sonuçta bu da hani biz de o zaman Kerem'le beraber labirent oyununu yani bayağı bir arkadaşlar şöyle diyeyim.
Şimdi bunu kamera sonrası konuşalım.
Bizim bayağı düşündüğümüz proje var.
Bayağı bir projemiz var.
Bunları yapıyoruz. Şu an. Kerem açıyor mu şu an bu şeyi?
Kayıt devam mı ediyor?
Kayıt devam ediyor. Yani kayıt.
Kayıt devam. Tamam. Kayıt hep zaman.
Ha tamam, evet, pardon.
Bu arada arkadaşlar büyük bir deprem atlattık. Çok.
Evet, hepinize bütün Türkiye'ye geçmiş olsun şimdiden.
Evet, 6.2'lik bir deprem oldu biliyorsunuz. Şimdi o zaman ben bir gösteriyorum Tarık Bey'in sunumunu.
Hemen ben de o sırada birer birer slide atladıkça sizi anlatırım arkadaşlar. Kerem sonra geç derim zaten slide'ı.
Evet.
Evet arkadaşlar bir dakika Kerem, bir dakika bir dakika. Şuradan görmesinler.
Uzaktan neyi göremesinler?
Burayı görmesinler.
Tarık şu aşağıda aşağıda Tarık
Bir dakika, ben oraya daha iyi bir şey yapıyorum.
Tamam tamam.
FN11 yapabilirsin. Aşağıda onun tiki var.
Ha, yok yok tamam. Evet arkadaşlar, Car of the Road 2 Kardeşler Gaming tarafından yapılmıştı.
Şimdi silebilirsin bence Tarık.
Evet şimdi işte silebilirim. Evet.
Evet.
Slide atlayabiliriz Kerem.
Bir dakika ya, nasıl yapıldı? Hemen.
Kerem sağ tuşuna bas.
Biliyorum, yapıyorum da bir şey olmadı, bekle. Neyse, şimdi ben şöyle yapacağım.
Evet arkadaşlar artık arabalarımızın renk seçenekleri olacak.
Ve model seçeneklerini de ben buna ekledim biraz. Model seçeneklerini de.
Evet arkadaşlar kırmızı, sarı, mavi ve yeşil. Tabii Kerem farklı bir özellik olarak burada model seçeneği de eklemiş.
Yani şimdi bir tek turuncu var galiba benim bildiğim.
Slide'a geçebiliriz Kerem.
Bora Bey'e yaptırdım. Çünkü biliyorsunuz bizim de o şey Bora Bey'in projesini Bora Bey'e vermiştik projeyi.
Evet arkadaşlar.
O yaptı. Tabii ben açtım bir baktım. Tabii bundan önce böyle planlanmıştı ama değiştirmek istediğim bir şey var mı dedim. Böyle böyle. Yani yaptı Kardeşler Gaming bunu. Başlayalım. Devam edelim.
Ayarlar kısmı olacak arkadaşlar ve aynı zamanda oyunun bir müziği olacak. Sesi açma kapama düğmesi olacak. Müzik var değil mi Kerem? Yani ben ekledim.
Müzik yok yani ama araba şeyim var yani. Ayarlar kısmı olacak ve aynı zamanda oyunun müziği olacak derken araba ilerleme vırın vırın sesi olacak.
Yani.
Bir sonraki slayda geçebiliriz Kerem. Evet arkadaşlar, şimdi dikkat çekmek istediğimiz konu bu.
Leaderboard değil de skor tablosu var. High score var.
Skor tablosu arkadaşlar.
High score tablosu.
Skor tablosunda her 5 ayda bir birinci olana bir ödül vermeyi düşünüyoruz Kardeşler Gaming olarak.
Çok hızlıymış.
Yani bu da
Tamam. Ama skor tablosu bunun gibi değil, daha değişik.
evet, yani bu ben sadece Google'dan bulduğum bir tane fotoğrafı buraya ekledim. Sırf skor tablosu bir gözüksün diye. Gene devam edebiliriz Kerem. Bu da gizli özellik bu arada.
Evet Tarık Bey, ben isterseniz bir tane daha dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çıktık hemen. Şimdi arkadaşlar
Şimdi Kerem oyunu açarken Mete bir şey sormak istiyorum sana.
Evet, dinliyorum.
Sence yani bu skor tablosunda nasıl kaç gün kaç ayda bir ödül dağıtmalıyız? Sana bunu soruyorum. Ona göre yapabilirim.
Yani kaç ayda bir? Bence bir ay ya 2-3 ay iyi yani, siz bilirsiniz ama ödülün büyüklüğüne bağlı olabilir. Mesela bir VIP'lik ödülü vereceksek bir ay olabilir ama yani bir Cybertruck gibi bir araba vereceksek 3-5 ay olabilir yani ödüle bağlı.
Bence direkt para ödülü olabilir.
Para ödülü. Hmm.
Ama yani o da iki ayda bir mesela 100 lira.
Evet. Olabilir işte, ben de onu diyecektim.
Tarık Bey bir dakika.
Peki Tarık Bey, benim de size bir sorum olacak. Şu anda benim önümde birkaç tane seçenek var kendi şey yaptığım. Bizim şeyimizden birisini seçeceksiniz. Bizim şirketimiz hangisini yani özetliyor? Satış ve iş dünyası, geliştirme, tasarım, ürün yönetimi, pazarlama, müşteri desteği, stajyer, üç, içerik ve metin yazımı. Hangisini destekliyor?
Yani biz şu anda şirketimizin hisselerini de satmaya çalışıyoruz. Yani stajyer olarak da yani genç stajyerler de alabiliriz şirketimize. Bu konuda
Tamam o zaman stajyerliğe satış ve iş dünyasını seçtim.
yani bunların üzerine toplantılar tabii ki de beraber yapabiliriz. Bunların üstüne konuşabiliriz bütün Kardeşler Gaming topluluğu olarak. Yani şu an ama en önemlisi bence şirketimizin hisselerini yavaş yavaş bölüştürmek olabilir diye düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi.
Evet.
Çünkü biraz para kazanmamız lazım. Çünkü bakiyemiz sıfır.
<laughs> Evet, çok güzel. Tabii görüntülenme sayılarında 4000'i geçersek para kazanmaya yavaştan baş.
5000 abone falan geçersek. 5000, 500 aboneyi.
Yani olmasa da tamam. Kerem şimdi o zaman oyunu açabiliriz diye düşünüyorum.
Bu arada bizim de bilgisayarımız bozuldu, hayırlı olsun.
Evet.
Cidden bu arada söylüyorum.
Tarık Bey, peki bizim yaptığımız önceki videolarımızı izleyenler görebilir. Bir sitemiz vardı. O siteye ne oldu?
O site devam ediyor.
Çok değişti.
O site devam ediyor.
Hatta göstereyim istersen Mete.
Yok yok, biliyorum, o site bende var.
Ha, var mı? Tamam, o zaman açıyorum ben.
Evet.
Bu arada iki tanesi var.
Evet arkadaşlar.
Kurulum yapabiliyorsunuz. Hatta ben hemen şuradan kurulumu da göstermek için
Bu arada arkadaşlar demo değil, direkt yani sürüm. Direkt
tam sürüm olarak çıkartıyoruz ama güncellemeler de olacak.
oyunun kendisi çıktı. Bakın molaları arkadaşlar. Biz zaten size onların haberlerini short videolarından atacağız.
Mesela bakın. Yükleme tarihi.
Ben burada bir bilgi daha vermek istiyorum. Şimdi Mete,
Ha, Car of the Road 2 ben buradan kaldır deyip yeniden yüklemeye çalışacağım. Kaldır.
ben burada şuna da değinmek istiyorum.
Evet.
Sitemiz demişken yani.
Uygulamayı bu bilgisayardan kaldır.
Mete yepyeni bir site tasarlamış. Biz ona Kardeşler Gaming olarak bakmayı düşünüyoruz ve bakacağız. Beğenirsek yeni sitemiz olacak.
Evet, bu siteden
Çünkü bizim yani direkt benim tasarladığım bir projede de siteye bir update getirmeyi düşünüyorduk. Direkt baştan bir site yapmak çok zor olurdu ama Mete yapmış yani. Ona buradan teşekkür ediyoruz.
işsiz olduğum için yaptım.
Bütün Kardeşler Gaming topluluğu olarak.
Ve siz devam edin.
Buna bütün Kardeşler Gaming üyelere bakacak. Oy çoğunluğuyla kabul edilirse yeni sitemiz arkadaşlar. Bunun da duyurusu gelecek.
Evet.
Arkadaşlar hatta şu anda bu siteyi yapmaya uğraşıyorum. Bu sitede duyuru ve oyun planlarımız açıklanacak ve bir anketler olacak yani kısacası. Bu anketlerden ne kadar beğenilen şey olursa o şey üzerinden yürüyeceğiz. Ben böyle bir düşünce yaptım. Yani sizin de tabii şeyleriniz önemli ama.
Tamam. O zaman şimdi Kerem,
Şimdi arkadaşlar ilk önce size verdiğimiz setup dosyasını açmanız lazım. Bu dosyayı kesinlikle bir yere falan tamamen çıkartmak halinde. Yani bunların bu dosya bu üçünün olması lazım. Şimdi buradan setup'a tıklıyoruz. Şimdi böyle bir şey gelecek. Böyle bir şey gelecek.
bunu bu arada sitemize yükleyeceğimiz için sitemizden de kolayca giriş yapabileceksiniz.
Yükle diyoruz. Yükledi.
Yani bunları indirmenize sitemizde gerek kalmayacak.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Uygulama başlatılamıyor dedi.
Evet, yükledim. Uygulama başlatılamıyor dedi. Ne oluyor ya?
Az önce açmıştım.
Neyse. Neyse yani böyle bir kurulum oluyor, sonra uygulamayı açıyor. Şuraya sabitlemeyi unutmayın çünkü kısa yolu yok. Yani kısa yolu yok yani cidden kısa yolu yok. Ama ben şöyle bir şey var. Benim elimde bir çözüm daha var. Bunun yanında bir de tam sürümü var. Tam sürüm derken yani direkt oraya tıkladığında açılıyor. O sürüm de şurada bir yerlerden
Maşallah. Maşallah.
böyle USB'nin içine atmıştım.
Bilgisayar. Tamam, onu şimdi yapabiliriz artık. Biz bir iki güne de bunu sitemize eklemeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Tabii güncellemeler gelecek, sitemizden güncellemeyi unutmayın. İyi silip.
Eğer girmişse bilin ki bir güncelleme gelmiştir oyuna.
Ve bölüyorum ama sitede yani bunu Tarık Beylerle konuşmadık ama karar ani olacak ama birazcık. Ben site değil de böyle site üzerinden değil de bir uygulama yaratıp o uygulama üzerinden yürümeyi düşünüyorum. Yani siz ne dersiniz?
Biz bunu düşünebiliriz. Kerem'le beraber.
Düşünebiliriz, düşünebiliriz. Bir şey oldu şu an. Bir şey oldu. Benim görüntümde bir şeylik mi var?
Yo, normal.
Normal değil mi? Çünkü benim ekranımda siyah bir çizgi var.
Bir dakika, bandajım açıldı. Kadrajdan çıkmak zorunda kalacağım.
Evet, şurada siyah bir çizgi var arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi buradayız. Car of the Road. Açıyor, içine girdim. Çalıştırdım. Evet, Car of the Road.
Şimdi büyük ekran, büyük ekran.
Büyük ekran yok. Car of the Road 2'deki gibi büyük ekran yok.
Aa,
1'deki gibi büyük ekran yok.
birdeki evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir dakika. Burada oyunu kapat tuşumuz var. Bu zaten yani çarpı da olur. Fark etmiyor.
Tuş olsun diye eklemişler.
Biz önce oyunu başlata bir tıklayalım.
Oyuna başla. O araçlar bayağı değişti bu arada. Şurada high score'umuz da gözüküyor, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet. Bu yeni güncelleme. Tabii.
İkinci oyunun. Ama speed gözüküyor. Bunu düzelteceğiz işte. Güncellemeleri neden getireceğiz dediğim. Ve hataları düzelteceğiz. Mesela renk hatası var. Bir de cidden araçlar çok basık olmuş. Onları falan düzelteceğiz.
Dolu girme.
Ayarlara girelim. Ayarlara şimdilik bir.
Ayarlara girelim. Görüyorsunuz burada high score'umuz yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Burada da sesi açma, sesi kapama. Bunu ilk bir kere yapmanız lazım. Sonra oyuna başlıyorsunuz. Ses geliyor mu şu an?
Evet, çok güzel geliyor hem de net.
Bir dakika, ben acaba ekran paylaşımını sesli mi yapmışım? Yapmamışım. Yani videoya yansımadı.
Şu an paylaşım yapılıyor.
Geliyor.
Ne?
Geldi. Ana menüye gelelim.
Ana menüye yine girelim. Ses geliyor arkadaşlar.
Garaja girelim.
Göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir de kaza sesimiz var. Evet. Bir de logomuz.
Garaj.
Garaja girelim. Garajda da aracımız var. Polis arabası, sarı araba, pick-up, ambulans ve siyah araba normal sürüm için geçerli.
Evet arkadaşlar. Burada yalnız yeşil yok. Ben onu yanlış yazmışım o zaman.
Evet, yeşil yok. Yeşil yok. Yeşil yok ama pro sürümde onlar da olabilir. Yani pro sürümde yapmayı düşünüyoruz.
Şimdi liderlik tablosu var mı burada?
Liderlik tablosu yok ama kendine özel bir high score tablosu var. Bu high score mesela arkadaşınızın kullanıcısına girip gizlice bakabilirsiniz. O da bir çözüm.
<laughs> Yani biz bunun upgrade'ini düşüneceğiz arkadaşlar.
Peki
Düşüneceğiz, düşüneceğiz.
Bu upgrade müzik seslerini böyle yani ikinci bir oyun bu Car of the Road 2 mi?
Car of the Road 2. Evet.
Yani Tarık Bey, siz yani önerirseniz, böyle bir şey düşünürseniz Car of the Road 3'ü birazcık daha grafikli yapabiliriz. Mesela arabaların yanından falan bakabiliriz böyle. Bazı açılar olabilir.
Kamera açısı onunla alakalı bir şey.
Mete Bey, Mete Bey, şimdi biz Car of the Road projesini 2D'ye çıkardık. Car of the Road şeyine de şöyle bir şeye girdik. Onları da şey oyunlarımızdan sayıyoruz. Retro oyunlarımızdan sayıyoruz.
Hı. Yani retro oyun
Yani ondan dolayı 2D yapıyoruz.
2'de yani böyle yandan bakma kamera açıları falan da getirebiliriz yani bizim, çünkü izlerlerimiz her şeyi layık, ya, layık yani bizim oyuncularımız.
Biliyoruz tabii de yani. Tam bunu bir düşünürüz.
Şimdi yalnız Kerem, ben de sana şu soruyu yöneltmek istiyorum. Burada hani skor tablosu yok. Bir skor tablosu var diye tanıttık yani.
Tanıttık. Şöyle bir şey var. Zaten skor tablosu mantıken var yani. Oh.
10 dakika.
10 dakika. Toplantı yani skor tablosu bu. Ama yani skor tablosunu da eklemeyi düşünüyoruz. Tam Bora Bey'e ben verdim.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? 500 bak çok zor zaten. Çok zor olduğu için böyle bir şey yapıyoruz. 500 skoru geçenler, yani 500 skoru geçmek imkansız gibi bir şey.
Evet.
500 skoru geçenler biz görürüz yani, değil mi Kerem?
Göremiyoruz. Ne yapalım?
Ha.
İnsanların bilgisayarını mı takip edeceğiz?
<laughs>
Admin yapabiliriz. Admin programı.
Şöyle yapabiliriz. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. 500 skoru geçenler bize fotoğraf atsın. Biz ona uygun bir ödül vermeyi düşüneceğiz.
Tamam.
Peki.
WhatsApp'tan yani şey bize vizyonumuz kısmından hani sitemizden vizyonumuz kısmına tıklayınız. <coughs> Bize bir şekilde ulaşırsınız artık. Kerem, hatta sen direkt nasıl ulaşacağımızı da söyle. İnsanları zora sokmayalım.
Tamam.
Durun bir dakika, dolabım sallanıyor.
Bir dakika. Kamera kapandı. Hah, açıldı.
Heh. Kerem, sen istiyorsan şey yap bir. Nasıl bize ulaşabileceklerini de bir söyle. Yani fotoğraf nasıl atabilirler?
Belgelemek için mailinize girin. Şimdi ben şu kendi hesabımdan, kendi Google hesabımdan göstereyim. Mailimize girelim.
Yalnız Kerem, bir şey olmaz mı? Sıkıntı olmaz değil mi?
Oluştur diyorsunuz. Sonra buradan zaten ekran alıntısını alıyorsunuz. Onu biliyorsunuzdur herhalde. Alıntısı aracını arıyoruz. Bu arada kaç dakikamız kaldı? 7 dakikamız kalmış. Hızlı olmamız lazım. Bize ulaşmadan sonra kapatırız bence.
Hı hı.
Hemen bir dakika şuradan şeyi açayım.
Veya Instagram üzerinden de ulaşılabilir.
Yok, olmuyor. Ben denedim, olmuyor.
Faruk Bey, bir şey diyeceğim. Ben şu anda siteyi yaparken bir yanlışlık yaptım. Yani şey yapay zekadan yardım aldım fotoğraf konusunda. Bununla çok alakası yok ama yani sizin bu siteye sizin de admin olarak erişebileceğinizden emin değilim. Çünkü şu anda yanlış bir kodlama yaptım galiba. Çünkü site dondu tamamen.
Ha.
Aa, neyse tamam. Şimdi şu işimizi bakalım. Mesela nereye koymuştum o klasörü, Allah kahretmesin.
Aa, Tarık Bey açık. Car of the Road tire açık. Ya bir şey görürseniz söyler misin? Az önce girdim abi. Neyse yine de.
Ben de şu an bir şey düşünüyorum. Kerem, istiyorsan bunu da vizyonumuz.
Heh, aç
Heh, tamam.
buldum.
Tarık Bey, sizden bir şey isteyebilir miyim? Veya Kerem Bey.
Tabii.
Evet.
Hı. Toplantıdan sonra bana Car of the Road 2'nin bütün yeni gelen güncellemelerini, bilgilerini atar mısınız?
Tamam.
Tamam. Ben Kerem, istiyorsan sen sunumu at benim yaptığım.
Şöyle alıyorsun. Pardon, burada ekran alıntısı almıyorsunuz. Kapa. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara giriyoruz yani. Ayarlarda high score gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar, biz anlamayan arkadaşlar için de bunu vizyonumuz kısmına ekleriz.
Açıyoruz. Kopyalıyoruz buradan mesela high score'umuzu. Gelen kutusuna yapıştırıyoruz. High score'umuzu. Kardeşler Gaming. Gaming. Gaming Kardeşler 57@gmail.com'a atıyorsunuz. Konu başlığında skor yapıyorsunuz. Çok güzel İngilizcem. Sonra işte skor tablonuzu atıyorsunuz. Yanına tatlı bir gülücük ekliyorum.
Ve gönderiyoruz.
Sonra atıyoruz. Mesela bakın gönderilmiş postalarda gözükecek. Evet, atılmış. Şimdi Kardeşler Gaming hesabından giriyorum. Gmail'ime giriyorum. Bu arada 4 dakikamız kalmış. Hızlı hızlıca bitirmemiz lazım. Bize geliyor. Bize geliyor. Ve biz de size ödülünüzü veriyoruz. Bu kadar. Bu kadar.
Bu kadar arkadaşlar.
İletişimden size ödülünüzü veriyoruz.
Evet.
Şimdi
Yayını bitirelim mi?
arkadaşlar,
Şimdi arkadaşlar videomuz yani tanıtımımız bu kadardı.
şimdi bir dakika bir şey yapmak istiyorum. Nerede şu?
Ya,
Görmüyorum.
anladım ben.
Anladım. Lan bunu neden yapıyorlar?
Neyse arkadaşlar, biz bugün burada kapatalım. Zaten çok 3 dakikamız kalmış.
Hadi güle güle. Bay bay. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Tarık bu arada kapama, bir şey konuşacağız.
Tamam.
Hadi güle güle, bay bay.
Bay bay.